Basım yetkisi darphanede olan sarrafiye ürünlerini kaçak olarak düşük ayarda basanlara polis ekipleri göz açtırmıyor. Malatya İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri kentte mali suçların önlenmesi için çalışma yaptığı sırada durumundan şüphelenilen bir aracı durdurdu. Araçta yapılan aramada yirmi beş darphane basımı olmayan düşük ayarlı Cumhuriyet altını ele geçirildi. Aramalarda ayrıca düşük ayarlı altınların satışından elde edildiği değerlendirilen kırk üç bin altı yüz elli liraya el konuldu. Araçtaki üç şüpheli gözaltına alınarak emniyete götürüldü.